Merhaba arkadaşlar tekrar. Bugün ne çok gördünüz beni. Belki sırayla izliyorsunuz ama. Ee, şimdi bakalım bakalım bakalım. Tamam. Şimdiki konumuz karşılaştırma yapacağız. Hadi gelin yapalım biraz. Şunu da kapatalım. Bu karşılaştırmayı başka bir yerden de dinlemek isterseniz comparative adjectives, yani adjective sıfatı artık biraz oturmuştur aklımızda. Karşılaştırmalı karşılaştırma sıfatları. Ha, öyle diyebiliriz buna. Yani bu ne demek biliyor musunuz? İki tane durum var, iki tane şehir var, iki tane insan var, iki tane varlık var. Biz onları karşılaştırıyoruz. Onun için de önce formunu söyleyeyim. Sıfattan sonra siz E R yazıyorsunuz. Yani küçüklerde, minik fiillerde bunu yapacağız. Mesela Ali is taller than Ahmet. Ali Ahmet'ten uzun. Bunu da unutmayın. E R'dan sonra bir than istiyor. Yani taller Ahmet diyemiyoruz. Taller than Ahmet şeklinde kullanacağız. Miniklerde öyle. Yani tall bir adjective, E R geldi, taller than. Böyle bir genelde bu şekilde gidiyor. Ama sizin eğer biraz uzunsa ne diyelim? Ee, önce şeyi vereyim. Gene final sesi Y ile bitiyorsa artık ufak ufak alıştık. Happier oluyor, değil mi? Bu son sesi, son Y'yi I E R şeklinde şu şekilde değiştireceğim yani. Yani daha mutlu demek için yapacağım şey happier than şeklinde kullanmak. Ama mesela uzun bir fiilimiz olsun. Careful, dikkatli demek. I am more careful than my brother. Ben erkek kardeşimden, kardeşimden daha dikkatliyimdir. Ne yaptım? Buradaki uzun, yani üç heceli bir sıfatımız varsa more adjective ve than yapısını kullanacağım. Biraz şey var. Tamam. Ya da bir ünlü var, biri var mesela. She is more beautiful than. O Angelina Jolie'den daha güzel. Yani birinin güzelliğini e, övmek için o Angelina Jolie'den daha güzel. Ne yaptım? More kullandım. Bunun sebebi neydi? Bir şeyden daha olması. Evet, more kullanıyorum ama beautiful, yani beautifuler demek benim için zor olacağı için ben burada e, bunu kullanmış oldum. E, bakıyorum, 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 bakıyorum. Heh, şimdi bu bu kadar. Ama object pronoun'ları da anlatmıştık ya bir öncekinde. Ee, şimdi ona da bakalım bunu nasıl kullanacağımızı. Ee, Kullanacağız. Mesela my sister is taller than. Kız kardeşim uzun. Kimden? Benden daha uzun. Normalde bizim bildiğimiz ben I. Mesela I love you, seni seviyorum falan. I kullanıyoruz ama burada direkt bir e, aktif bir pozisyonda değil. Yani direkt işi yapan olan bir insan olmadığım için ben, ben yani kız kardeşim benden uzun. Ben sadece kız kardeşimin durumuyla ilgili böyle birazcık yancıyım orada. O yüzden de my sister is taller than me. O benden daha uzun. Burada comparative'lerde object pronounları kullanmamız gerekecek. Ee, mesela ne diyelim? I like maths. Ee, and ne diyelim? Neyi sevsin? Matematiği sevsin and English. I think mesela yes, the maths. Tamam. Bunu karşılaştırmayalım. I like maths, maths and English more than history classes. Ben matematik ve İngilizce derslerini işte şeylerden daha çok seviyorum. Tarih derslerinden daha çok seviyorum. Yani gördüğünüz gibi gene birkaç grup bir şeyi de karşılaştırabiliyorsunuz. Başka bir konu daha var ama onu ikinci partta anlatacağım. Bunu buraya eklemeyelim. Heh, e, fiillerle de kullanabilirsiniz ama sadece more da diyebilirsiniz. E, I sleep, çünkü adjectives yazdık. More than my brother. Ben erkek kardeşimden daha fazla uyuyorum. Şimdi burada bir şey gibi bir durum yok, değil mi? Ben miktardan bahsediyorum. Yani miktarları karşılaştırırken de bunu kullanabiliriz. Ee, tamam. There are, şu object pronoun'la ilgili bir örnek daha yapayım. There are two students in my class. Kimler olsun? Ali and Ayşe. Ayşe is taller than, burada Ali de diyebilirsiniz ama object pronoun'ları hatırlayın. Tekrar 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 kullanmamak için. İşte Ayşe ondan daha uzun. Kim? Zaten Ali'den bahsetmiştim. O yüzden de gördüğünüz gibi yani he demeyeceğiz burada. İşte bu yüzden biraz object pronoun bilmek gerekiyor. Ya öbür türlü çok şey olur. Bütün isimleri söylemeniz gerekiyor. Ayşe is taller than Ali. Yani böyle herkesin adını mı söyleyeceğiz? Hayır, siz anlıyorsunuz kimden bahsettiğimi. Bu durumda e, hani ona birazcık referans vermek daha iyi. E, ne diyelim? Our neighbors are, komşularımız bizden bir şey olsun. Are Daha dağınık olsun mu? Are untidier than. Bizden daha pasaklılar, bizden daha dağınıklar demek istediğimizde biz, we. Ama bizden comparative'lerle ne kullanıyorduk? Object pronoun kullanmak zorunda olduğum için untidier than us şeklinde kullanacağım. Şöyle geçiyorum biraz da. Tamam. Bu şekilde aklımızda kalsın. Hatırlayacağımız zaten E R'lı kullanımı. Şimdi gördüğünüz gibi birazcık böyle bir hiyerarşi oluyor bunlarda. İşte o ondan daha iyi, o ondan daha alçakta, işte daha çalışkan, daha tembel. Yani böyle bir hiyerarşi oluyor. Ee, internet mi gitti? Tamam, ufak bir kesinti oldu internetle ilgili sanırım. Ee, tekrar baştan alayım son söylediğimi. Ee, ne oluyor? Bir hiyerarşi oluyor. Ondan daha uzun, ondan daha kısa, şu ülke bundan daha büyük gibi. Ama tabii ki sadece böyle bir e, karşılaştırma yapmıyoruz. Bazen de aa o onunla aynı, o onun kadar çalışkan, o onun kadar düzenli, işte bu şehir diğeri kadar temiz. Ona da bakacağız. Ama bu başlangıç düzeyi gibi düşünün. Diğer videoyu da daha böyle A iki falan öğrencileri ne e, daha mantıklı gelecektir onların içeriklerine. Görüşmek üzere.